Sektörüz. Bir market gibi mesela zam geldiğinde biz hemen zamı uygulayabilen bir e, meslek grubu değiliz. Dolayısıyla bizim bu manada üyelerimiz için yapacağımız toplu anlaşmalar olacak. Çayda, şekerde, tüpte, internette, züccaciyede, yayınlarda, kısaca mobil, mobilya alışverişinde yani otuz beş kalem bizim kullandığımız ürünler var.
Mobilya alışverişi var. Çok da kalem ürün var aslında, değil mi?
Bunlarla ilgili biz ciddi şekilde anlaşmalar yapacağız ve bunu yine sizlerin huzurunda canlı yayında yapacağız. İnşallah önümüzdeki dönemde yine böyle e, güzel bir programda başkan olarak konuk olacağım buraya ve bunları çok kısa sürede göreve geldiğimiz bir ay içerisinde de bunları gerçekleştirmiş ve üyelerimize ciddi anlamda girdilerini düşürmüş olarak onların e, verdiği bu mücadelede kendilerine katkı sağlayacağız.
Evet, çünkü dediğiniz gibi maliyetler çok yüksek ve her an fiyatlar, raftaki fiyatlar, market fiyatları, alışverişlerindeki her türlü kalem ürünlerde artış oluyor. Ama kahvecilerin şöyle bir dezavantajı var. Biraz önce söylediğiniz gibi sık sık çaya, kahveye zam yapamıyor, meşrubata sürekli zam yapamıyor.
Evet.
Dediğiniz gibi yılda bir kere, ama şekerin, çayın, kahvenin sürekli fiyatları değişiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda da girdi maliyetleri yüksek olduğu için kar marjı düşüyor kahvecilerin. Birçok kahvecimiz aslında özellikle pandemi sürecinde çok sıkıntı yaşadı ve sohbet ederken şuna dikkat çektiniz.
Evet.
Pandemi döneminde yaşanılan sıkıntılar, kapanmalar oldu. Evet, belli bir birikim olan kişiler, ekstra başka işleri olan, birikim olan kişiler refah içerisinde o süreci geçirdi ama sadece evini kahvecilik yaparak geçindiren, kirasını ödeyen, yani durumu çok iyi olmayan kahvecilerimiz de vardı. Bu süreçte onların yaşadığı sıkıntıları da bizzat gördünüz. Böyle bir durumda daha kendini toparlayamayan kahvecilerimiz de var, esnaflarımız var.
Evet.
Hala o pandemi sürecinin ağır izlerini üzerinden atamamış esnaflarımız da var.
Evet.
Bu doğrultuda ne olması gerekiyordu? Hatta Türkiye genelinde birçok kahveciler oda başkanları üyelerine destekler sağladı. Bu dönemde siz böyle bir destek gördünüz mü? Mağdur olan, sıkıntısı olan kişilere yardım vesaire bir şey olmadı mı?
Hayır. Şimdi biz normal e, işletmelerimizde bunu ele aldığımızda bak e, odanın herhangi bir kriz planının olmadığını hep birlikte gördük. Dolayısıyla odayı sadece iyi günler için değil, kötü günler için de bizim hazırlamamız gerekiyor. Ve burada Manisa Kahveci Odası maalesef sınıfta kaldı. Yani üyelerimize bir kutu erzak dahil gönderemedik kahveci odası olarak.
Evet.
Ve pandemi sürecinin en büyük mağdurlarından bir tanesi bizim kahveci odası esnafımızdır ve biz hala pandeminin yaralarını sarmaya çalışıyoruz.
Tabii. Evet, tabii şu anda hala e, çekmiş oldukları kredileri ödemeye çalışan kahvecilerimizin olduğunu da biliyoruz.
Evet. Evet.
Evet, durumu olanlar kurtardı durumu.
Yani geçen baktığımda mesela neredeyse yarıdan fazlası e, Esnaf kefaletten kredi kullanmışlar ciddi anlamda. Ve tabii hem mevcut yaşamını devam ettirmeye çalışıyorlar. Geçmişte açamadıkları günlerin kiraları, elektrikleri, suları vesaire bunları e, ödemeye çalışıyorlar. Tabii zor bir süreç geçiyor. Biz de bu süreçte kendime ve ekibime güveniyorum. Bu yaraları hep birlikte saracağız ve K V C odasında değişimi sağladıktan sonra birçok şeyin de hep beraberinde geldiğini kamuoyuyla beraber şahit olacağız.
Paylaşacaksınız diyorsunuz. Aslında çok ciddi vaatlerde de bulunuyorsunuz.
Paylaşayım.
Ama bugüne kadar olmayan şeyleri oldurtacağımın da sözünü veriyorsunuz.
Evet.
Hem E T V ekranlarında bunu sizden duyuyoruz, hem sohbet esnasında da bunu söylediniz.
Evet.
Ve üyelerinize tek tek dolaşıyorsunuz. Üyeler nasıl karşılıyor?
Evet.
Değişim istiyorlar mı peki?
Tabii ki üyelerimiz değişimden yana. Geçen dönem aday olduğumuzda yirmi günlük bir zaman vardı. Tabii yirmi günlük zaman dilimi içerisinde ben altı yüz tane üyemizi dolaşabildim. Zaman çok kısaydı. Yani üyelerin o dönemde de müthiş bir tepkisi vardı. Şu anda kendi yönetim kurulundaki bulunan arkadaşların da aynı şeyleri gittikleri yerlerde bunları dile getiriyorlar. Ee, yani biz artık değişim, değişimin şart olduğunu net bir şekilde görüyoruz.
Bir değişim istiyorlar.
Yani geçen dönem mevcut başkanı destekleyenlerin bile yoğun bir şekilde bizi aradığını ve açık desteğimiz sizde diye ifade ediyorlar. Biz de inşallah yedi yüz elli, yaklaşık yedi yüz elli üyemiz var. Hiçbirini birbirinden ayırmadan herkese eşit şekilde onların sorununu yerinde ve zamanında çözen bir anlayışla onlara hizmet edeceğimin sözünü veriyorum buradan.
Evet, mevcut başkan Mehmet Çetin, buradan kendisine selam gönderelim. Uzun zamandan beri de aslında görevde değil mi?
Evet.
Kaç, kaçıncı dönemi Mehmet Başkan'ın?
Mehmet Başkan'ın e, uzun yıllar rahmetli Abdullah Uğurlu Aslan'la beraber yönetimde görev aldı. Abdullah Başkanımız vefat ettikten sonra bir dönem atamayla geldi. E, daha sonra da kongreyle geldi kendisi. Tabii biz Mehmet Başkanımızı seviyoruz. Sonuç itibariyle benim de şu anda başkanım. Kendisine hiçbir zaman saygıda kusur, kusur etmedik. Bundan sonra da etmeyiz. Her zaman bizim başkanımız olarak kalacak. Ama Mehmet Başkanım da artık yoruldu. Süreci götüremiyor. Dolayısıyla biz de kendisine yardımcı olmak istiyoruz bu manada.
Varsa eksikleri bundan sonra da bizler yapalım, bizler e, hizmet edelim diyorsunuz.
Evet.
Çünkü demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Tabii ki adaylar çıkacak, farklı başkanlar seçilebilir. Bu tabii ki üyelerin kendi tercihi. Peki en büyük vaatleriniz nedir? Kazandığınızda üyelerinize vaat ettiğiniz en önemli şunları, şunları, şunları yapacağım dediğiniz şeyler neler var?
Bizim birinci önceliğimiz sektör olarak sektörün devam etmesi gerekiyor. Bakın yani efsaneleşmiş e, iş yerlerimiz vardır. İşte Muharrem'in Kahve Rahmetlik eski başkanlarımızdan şu anda da oğulları devam ediyor. Yani bizim meslek grubuna baktığında öyle iki yıl, üç yıl bu işi yapan değil, yıllarca babadan oğula geçen bir meslek sektörüdür.
Tabii tabii.
Ama dolaştığımda da birçok arkadaşın devretmeye niyeti olduğunu ve e, bu manada da kendilerine çalışma yaptığını görüyorum ama
Peki neden değişmek, yani devretmek istiyorlar?
şimdi yani herkesin burada ortak amacı para kazanmak.
Evet.
Dolayısıyla insanlar para kazanamadığı için başka arayışlar içine giriyor veya ek işi olarak yapıyor.
Sektör değiştiriyor.
Biz ek işi değil, ana işi olsun istiyoruz insanların. Yani onların bu vermiş olduğu mücadelede biz onların girdilerini düşürerek, işte az önce ifade ettiğim gibi çayda, şekerde, yayınlarda, yani kahveci esnafımızın kullandığı bütün eşyalarda toplu anlaşmalar yaparak onların girdilerini düşürmek istiyoruz. Yani bu manada katkı sağlamak istiyoruz. Sosyal tesis kazandıralım istiyoruz. Yani başka yerde farklı fiyatlar uygulanırken benim üyem yarı fiyatına bizim sosyal tesisimizi kullansın istiyoruz.
Evet.
Yani sadece e, kahve sektöründe değil, biz onların özel yaşantısında da yanında kalmak istiyoruz.
Tabii.
Yanında olmak istiyoruz her zaman.
Evet, tabii bundan bahsederken bir aklıma şu geldi. Çalışan kişileri de bulmak çok zor.
Evet.
Kahvecilik gerçekten kolay bir meslek değil. Gece gündüz çalışması gerek, çalışılması gereken, hatta hafta sonu bile tatili olmayan bir sektör. Çalışan kişileri de bulmakta zorlanıyoruz diyorsunuz. Mesela burada nasıl bir değişim olması gerekiyor? Gençler artık sabit bu tarz uzun saatlerde çalışmak istemiyorlar.
Şimdi
Hafta sonları tatil olmak istiyorlar. Burada nasıl bir vaatte bulunuyorsunuz? Ne olması gerekiyor ya da sektörde?
işte yani değişim şart dediğimizde işte bunlardan bahsettik. Yani sadece yönetim anlamında değil, sektör olarak da kendimizi tabii kendimizi yenilememiz lazım.
İşte devamlılık olması için tabii, değil mi?
Yani günün şartlarına baktığında sizin de ifade ettiğiniz gibi yani gençlerin artık tercih ettiği bir meslek değil, tamamen emekli grubunun, o da kısmen tabii bu pandemiyi yaşadıktan sonra daha da belir, e, belirgenmeye başladı. Ee, yani o pandemi döneminde artık açılmayacak şeyi, olgusu insanları farklı sektörlere itti ve insanlar kendine göre farklı bir düzen kurdu. Dolayısıyla bizim değişimi sağlarken burada e, üyelerimizin tabii yani bunu eğitim vererek ve günümüz şartlarında işte yani üyelerimizin ciddi anlamda para kazanmasını sağladıktan sonra da elemanların şartlarını günümüz şartlarına uygun hale getirmemiz gerekiyor ki bizi tercih etsinler.
İstihdam konusunda da bir değişim olacak diyor musunuz? Tabii.
Çünkü gençler başka işlere giriyor, fabrikaya giriyor, sigortalı çalışayım, hafta sonu tatilim olsun, daha iyi, uygun, daha iyi şartlarda, rakamlarda çalışayım diyor.
Evet.
Gençler artık bu sektörlerden uzaklaştı. Baktığımızda kahvecilik sektörüne baktığımızda dediğiniz gibi belli bir yaş üstü kişiler çalışıyor, garsonluk yapıyor ya da işte hizmet veriyor.
Evet. on dört yaşından beri bu sektörün içindeyim. Ee, az önce konuştuğumuzda da ifade ettim. Asgari ücretin üç katı para veriyorduk biz.
Evet.
Yani bu sektörde çalışanlara. Ama şu anda baktığında neredeyse asgari ücret alıyor. Dolayısıyla tercih nedeni olmuyorsunuz yani.
Olmuyor. Bunlarda da bir değişim olacak diyorsunuz.
Tabii ki.
Çalışma mesai saatleri vesaire bunların hepsinde bir revize olacak mı peki?
Tabii ki. Şimdi üyeler kazandıktan sonra zaten bunlar kendiliğinden gelişecek. Ben inanıyorum ki hiçbir üyemiz kendi yanındaki çalışan elemanın rahat ve huzur içinde çalışmasını sağlamak ister. Ama bunlar da tabii ki imkanlar çerçevesinde oluyor.
Kazanacak diyoruz.
Kazanmadığı paradan, yani ben birçok arkadaşımızı görüyorum. Hep içeriden acaba düzelir mi? Düzelir mi? Ama hep kendisi içeriye giriyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim oda olarak işte bunları üyelerimizin para kazanacağı ortamları, bunları seminerle, toplantılarla iyi bir şekilde anlatıp geleceğe farklı bir şekilde mutlu hazırlamamız gerekiyor. Çünkü bizim sektör sürekli insanlarla iç içesiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim e, üyelerimizin mutlu olması gerekiyor.
Hı hı.
Hep birçok şeyde de kullanırım. Mutlu insanlar mutlu gelecek hazırlar. Dolayısıyla da biz üyelerimizin mutlu olmasını sağlayacağız. Onlar da mutlu bir şekilde müşterilerine hizmet edecek.
Evet. Evet, tabii kahvehane kültürü bizim kültürümüzde var, Türk kültüründe var. Ama kah daha fazla değil mi?
Manisa'da özellikle daha çok. Evet.
Ee, ancak e, kahvehane deyince sanki belli bir yaş üstü kişilerin oturduğu bir yermiş gibi düşünülüyor günümüzde.
Evet.
Aslında çok eskiden baktığımız zaman kahvehanede gençler de otururdu. Oyunlar, okey oynarlardı, kağıt oynarlardı, bilardo oynarlardı.
Evet.
Ancak gençlerimiz bu kahvehane kültüründen biraz kopmuş durumda. Biraz daha modernize edilse kahvehaneler nasıl olur?
Evet.
Bununla ilgili bir fikriniz, bununla ilgili bir projeniz, düşünceniz var mıdır?
Tabii ki onunla ilgili evet.
Modern kahvehaneler olabilir mi Manisa'da?
Gelişimi işte hep beraber e, üyelerimizle birlikte sağlayacağız. Artık sistem kafe kültürüne kayıyor. Gençlerimiz baktığında hep kafelere gidiyor.
Tabii tabii.
Dolayısıyla biz de kahveciler odası olarak, kahveci esnafı olarak kendimizi yenilememiz gerekiyor. Tabii bunu yenilerken de belli bir bütçe gerekiyor. Bu bütçeyi nasıl finanse ederiz? Nasıl daha çok hesaplı bunları toplu şekilde işte toplu yaptığımız anlaşmalarla daha uygun hale getirip insanları da bu manada e,
Tabii.
Kendilerini geliştirme fırsatı olur aslında, değil mi?
gel, evet, aynen.
Yine her şey kazanca bakıyor. Kazanç olursa modern bir görüntüye de sahip olacağız ama ben şöyle canlı <laughs> yayında bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Ne yazık ki birçok mahallemize kahvehanelerin önünden geçerken biraz o kalabalık dışarıya taşmış görüntüleri görebiliyoruz. Bununla ilgili aslında belediyelerin de bir takım düzenlemeleri falan var ama siz oda başkanı olursanız bir düzenleme olacak mı? Çok bazı kahvehanelerin önünden geçilmiyor aslında, bunu söyleyelim size.
Şimdi Şimdi geçenlerde Zabıta Daire Başkanımızla görüştüm. Yani biz dernek başkanı olmamız münasebetiyle her kesime girip çıkıyoruz ve bunları da yani sizin gibi ifade eden arkadaşlarımız çok. E, belediye başkanımızın yani Ferdi başkanımızın bakış açısı bizim çok hoşumuza gitti. Yani bunu daire başkanı da bize anlattığında çok mutlu olduk. Biz toplumun tüm katmanlarının mutlu olduğu bir ortamı hep birlikte inşa etmek istiyoruz. Dolayısıyla bize bu yönde talimat verdi ve hem esnaf mutlu olsun hem de vatandaş mutlu olsun. Biz de Kahveci Odası olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu tutumuna elimizden geldiğince yardımcı olacağız.
Evet, o düzenleme olacak diyorsunuz.
Evet.
Estetik görüntü güzel olacak, modernize edilecek kahvehaneler.
Tabii.
Aslında çok güzel şeyler vaat ediyorsunuz.
Evet.
Ancak biraz önce bahsettiğiniz gibi sanırım yedi yüz elli üye mi var? Oda, odaya bağlı yedi yüz elli.
Yaklaşık yedi yüz elli, evet.
Aşağı yukarı şöyle dolaşıyorsunuz. Daha bir yıl var. Çok hani erken belki konuşmak için ama ne kadar bir <laughs> evet, bu çok doğru, güzel bir şey.
Evet. Erken kalkan yol alır.
Çünkü anlatacağımız çok şey var.
Evet.
Üyelerle birebir temas içerisinde olup eksikler varsa onları dile getirip neler yapılacaksa bunları dile getirmek için aslında güzel bir zaman diliminde yol almış oluyorsunuz.
Evet.
Ama yedi yüz elli kişilik, yedi yüz elli üyelik bir odada yaklaşık ne kadarlık bir oy tahmin ediyorsunuz size? Gittiğinizde, dolaştığınızda aşağı yukarı onun havasını görüyorsunuzdur.
Yani rakam olarak vermem belki pek doğru olmaz ama oy patlamasıyla bu defa ben seçim alacağıma canı gönülden inanıyorum. Az önce sizin de söylediğiniz gibi yani biz özellikle bir yıl kala başladık ki bunları iyi bir şekilde üyelerimize anlatalım ve onları ikna edelim diye.
Hı hı.
Zaten birçoğu da mevcut yapıda ben şunu söylüyorum. Geçmiş dönemde mesela Mehmet Başkan'a oy verenler var. Onlar çağırdığında şunu söylüyor. dört yıl, üç yıldır bir şey değişti mi? Değişmedi diyorlar. Peki bundan sonra değişeceği inancınız var mı?
Evet.
Yok diyorlar. O zaman bir dönem oy istiyorum.
Umutsuz bir durum söz konusu.
Bakın yani sadece bu kahveci odasında değil, bütün oda, yani genele baktığında ben, yani benim şahsi kanaatim, şahsi kanaatim şu: bir dönem oyunu verirsin.
Genelde var değil mi? Herkes bir karamsar sanki, değil mi?
Yani bilmeden verebilirsin.
Neden?
Bak bunda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü iyi niyetli bir şekilde veriyorsun. Hizmet etsin, işte odaya katkı sağlasın diye. Eğer bunu sağlayamıyorsa ben dahil olsam, yani ben de seçildiğimde ben de eğer verdiğim sözleri tutmuyorsam bir dahaki döneme oy vermesin, değişimi sağlasın. Ve ondan sonra karşınıza çıkacak tablo da şu olacak.
Diyecek ki ben çalışmazsam bu üye bana oy vermez.
Tabii ki.
Bunu bilecek.
Bu mücadeleye girecek.
Yani şey gibi, futbol takımı tutar gibi adam tutma taraftarı değilim.
Kesinlikle.
Çünkü sizin yaptığınız yanlış tercih bütün sektördeki arkadaşların gelirini, her şeyini etkiliyor.
Evet. Evet, takım tutar gibi bir, bir şey tutmayacağız. Yani bir başkan ya da biz genel anlamda böyle bir fanatik toplumuz ne yazık ki.
Evet. Evet.
Değişime biraz çok açıkta değiliz ama şunu bilmemiz gerekiyor. Tüm genel anlamda tüm seçimler için biz istersek seçeriz, istersek başka birini seçeriz. Bunu bilmek gerekiyor.
Evet.
Yani memnunsak devam ederiz. Memnun değilsek başka bir alternatif varsa onu seçeriz.
Evet. Hayır, genel bir memnuniyet olsa ben zaten çıkıp aday olmam. Çünkü derim ki Mehmet Başkanımız, evet Mehmet Başkanımız bu işi layıkıyla yapıyor.
Tabii ki. Eksik var ki siz aday oluyorsunuz.
Yani geçmişte onun da elbette yaptıkları vardır. Orada hakkını da teslim edeyim.
Ama artık yoruldu diyorsun.
Ama biz biz daha iyisini yapacağız. Ve tabii yılların vermiş olduğu yorgunluk da var. Biz artık Mehmet, evet biz Mehmet Başkanımızı artık dinlendirelim diyoruz.
Biraz enerji, heyecan olsun diyorsunuz değil mi? <laughs> Evet. Hayırlısı olsun tabii ki. Dediğiniz gibi başkanlarımızın birçoğunun da zaten Manisa'ya yaptığı hizmetler, bunların hiçbiri e, yok sayılamaz. Ama bir değişim olması gerekiyorsa da zaten üyeler buna karar verecek.
Evet.
Seçim gününde sandığa gidecekler, seçimlerini devamsa devam ya da değişim istiyorsam değişim istiyorum diye cevabını verecekler.
Evet. Evet.
Ama siz güzel şeyler vaat ediyorsunuz.
Evet. Şimdi az önce, evet az önce işgaliye ile ilgili söylediniz mesela. Geçmişte işgaliyeye baktığında Mart ayında işgaliye başlar. Ekim sonunda, yani Ekim, yani havalar soğumaya başlayınca işgaliye biterdi.
Havalar soğumaya başlayınca bitiyor değil mi?
Şimdi bizim üyelerimiz maalesef kışında işgaliye ödüyor.
Evet, onlara da bir düzenleme gelecek mi?
Belediye başkanımız da yani bu sorunları hepsini ziyaretimizde anlatacağız seçildiğimizde.
Hmm.
Ben belediye başkanlarımızın, yani hem merkez ilçede Gülşah Başkanımız, Semih Başkanımız ve Ferdi Başkanımız tamamen çözümsel yaklaşıyorlar. Biz de onlara katkı sunmak için, üyelerimize katkı sunmak için, yani az önce ifade ettiğim gibi Ferdi Başkan iki tarafında mutlu olduğu bir ortamı beraber inşa etmek istiyoruz. Biz de bu onların iyi niyetine yaptığımız çalışmalarla katkı sunmak istiyoruz.
Siz üyelerimizin haklarını savunacağız, haklarını dile getireceğiz.
Evet.
Ve biz üyelerimizi mutlu bir şekilde çalışmaları için ve bu sektörün devamlılığı için elimizden gelen her şeyi yapacağımızın sözünü veriyorum diyorsunuz.
Evet.
Evet, tabii vaktimizin sonuna geliyoruz. Programı kapatacağız ama şöyle e, kameramıza bakarak buradan üyelerinize bir mesaj verecek olursanız ne söylemek istersiniz? Hemen karşıya bakarak mesajınızı şuradan alalım.
Ben bu vesileyle tüm üyelerimizin Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum. İnşallah önümüzdeki Ramazan'da sizlerle iftar programında başkan olarak buluşacağım diyorum. Sizlerin desteğini bekliyorum. Ben kendim için değil, sizler için adayım ve sizlere ciddi anlamda vermiş olduğunuz mücadelede her zaman yanınızda olacağım.
Bu vesileyle de E T V ailesine böylesine güzel bir programda bizleri ağırladığı için teşekkür ediyorum. Sizlere de yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bu arada mesaj gönderenler var. Yunta Objektif Haber yüz numara <laughs> göndermiş, yüz puan vermiş, beğenmiş herhalde.
Teşekkür ederim.
Engin Uzun diye bir izleyicimiz var. İyi yayınlar diliyorum. Yunus Emre Başkan'a başarılar demiş. Tanıyan birileri sanırım.
Teşekkür ederim.
Buradan bizlere eşlik eden izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, bugün yine e, Gündem Özel programında Manisa esnaflarından ve aynı zamanda çiftçilik yapan Manisa'nın tanınan e, isimlerinden biri olan Yunus Emre Şahin'i konuk olarak ağırladık. Önümüzdeki yıl Şubat ayında e, Kahveciler Odası başkan seçimine gidecek ve kendisi şimdiden başkan adaylığını açıkladı. Bu bir yıl içerisinde yapacağı çalışmaları, üyelerine vaatlerini tek tek üyelerini dolaşarak anlatacak ve buradan bütün e, üyelerine yapacağı çalışmalarla ilgili başkan olursam şunları şunları yapacağım dediği vaatlerini dinledik. Ama biz sözümüzde duracağız. Başkan olursam biz bu sözleri nasıl yerine getirdiğimizi üyelerimiz görecek diye bir mesaj verdi. Önümüzdeki yıl o halde biz kendilerine başarılar dileyerek programı burada noktalıyoruz. Başka bir programda görüşünceye dek hoşçakalınız.
Vakıfbank Mobil, Vakıfbank Dijital.
Beraber gittiğiniz yemeği hesapladığında, sevdiklerinin özel günlerinde hediye almak için ortak aradığında ya da tatil planları yaptığında Vakıfbank ödeme isteğiyle yanında. Yapacağınız ortak harcamalar ödeme isteğiyle hızlıca planlanıyor, masraflar tek bir hareketle kolayca bölüştürülüyor. Üstelik şimdi yeni eklenen özelliklerle ödeme tarihini ve tutarını belirleme imkanı seni bekliyor.
Güzelyurt Mahallesi beş bin.